Anne, giyindin mi?
Gel kızım içeri. Baban ne yapıyor?
Ferman'la oturuyorlar.
Ay, Yıldız ne yapacağız?
Bilmiyorum. Kemal bu sefer kesin delirecek. Ne yapacağız bilmiyorum.
Vallahi ne yapacağız? Ne yapıp edip ikna edeceğiz.
Ay anne, Handan'a 100 kere söyledim. Babanla konuş dedim. Ama dinlemiyor ki.
Yıldız vallahi elim ayağım titriyor ya.
Geldiler.
Hoş geldiniz.
Alayım ben bir istersen. Hoş geldiniz. Nasılsınız Dündar Bey?
Evet,
Nazire'cim al canım, tamam. Hoş geldin Suzi'cim. Ayakta kalmayın, buyurun canım.
Nasılsın Dündar? Teşekkür ederiz. Geç.
Adamlar birkaç yıldır büyük gelişme kaydettiler Osman'cığım. Onları sıkı takip etmemiz lazım. Şakası yok bu işin.
Doğru. Zaten Cüneyt de sıkı takipte. Bu arada Ferman da yurt dışı işlerine bakıyor.
Güzel. Sahi Cüneyt nerede?
Az önce aradı. Şirketten çıkamıyormuş. Sizlere çok selam söyledi.
Sağ olsun.
Sormayayım diyordum ama geçenlerde bir davetiye aldık. Cüneyt de evleniyor diye sevindik. Bir tatsızlık yok değil mi Zühreciğim?
Sormayın, öyle tatsızlık.
Oldu öyle bir tatsızlık ama sanıyorum oğlum için en hayırlısı oldu.
Zararın neresinden dönersen kârdır.
Siz öyle diyorsanız.
Affedersiniz.
Konuşmadın değil mi hala sizinkilerle? Handan, bak ateşle oynuyorsun söyleyeyim.
Nasıl geçecek bu gece? Allah vere de Mehmet Kemal geldiğinde ağzını sıkı tutsa. Of. Vallahi babam da delirir, Osman da. Ne yapacağız o zaman?
Niye konuşmadın? Ha? Niye bir şey söylemedin?
Konuşsam ne değişecekti Yıldız abla? Babam yine delirecekti. Öyle hemen peki tamam deyip kabul edecek mi sanıyorsunuz?
Şimdi ne olacak peki? Ya Kemal bir şey söylerse?
Vallahi o zaman yandık işte. Mahvolduk.
Yok. Söylemez. Hem ne olacaksa olsun artık. Kemal beni bıraktıktan sonra ben zaten yanmışım.
Oğlum hoş geldin.
Dündar Beyler burada. Yalvarırım hiçbir şey söyleme oğlum. Ne olursun.
Hasan Bey'le konuştuk. Bir gün bekliyor bizi. Bugünlerde gitsek iyi olur Osman'cığım.
Uzatmadan gidelim o zaman. Ferman da bize katılır.
Hasan Bey şirketin genel müdürüydü değil mi?
Evet.
İnşallah bir aksilik olmaz da işe alırız.
Yo yo, iş %100 bizde de adam benim de ortak olmamı istiyor. Çok çalıştık onunla, bana güvenir. Ama aklı sıra güvence istiyor işte. Benim para yatırıp yatırmayacağımı merak ediyor.
Büyük para dönüyor. Adam haklı. Ne kadar güvenilir olduğumuzu anlamaya çalışıyor.
Vallahi benim hiç çekincem yok. Bütün sermayemi
Kemal, bu gecelik idare et ne olur.
Hayır Handan. Hayır. Nereye kadar idare edeceğim? Ha? Dünden beri aynı hikaye.
Sana yalvarıyorum diyorum Kemal, ne olursun.
Ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Ama artık yeter. Ya gider şimdi sen söylersin ya da...
Hala anlamıyorsun değil mi? Biz ayrılamayız, görmüyor musun? Her şey bize bağlı. Ailelerimizin mutluluğu, şirketinizin geleceği. Bunları görmen için daha ne yapmam lazım?
Peki seni sevmediğimi görmen için benim ne yapmam lazım Handan? Seni sevmiyorum. Sevmiyorum.
Şşş, sakın, sakın bunu söyleme bana. Neden yapıyorsun bunu bana Kemal, neden?
Çünkü gerçekler bunlar.
O zaman yeni işimize.
Bu iş çoktan bitti Handan. Seni sevmiyorum diyorum. Hala benimle evlenmek mi istiyorsun?
İstiyorum. Hem de her şeyden çok istiyorum. Çocuk olma ne olur. Anla artık. Biz ancak birbirimizle olabiliriz. Bak şu anda babam içeride şirketinize yatırım yapıyor.
Hem biz evlenince eğer istersen sen şirketin...
Ne diyorsun sen ya? Nasıl bir insan oldun sen? Hırstan gözün dönmüş senin.
Kemal, damat. Neredesiniz? Sizin geleceğinizi konuşuyoruz burada.
Kemal!
Yeter artık. Bitsin bu oyun. Düğün falan olmayacak. Biz Handan'la ayrıldık.